E, deprem öncesi ozalitlik yapıyordum. Mesleğim oldu. sekiz yıldan beri o işi yapıyordum. Enkazda kaldı iş yerimiz. Hiçbir şeyimizi kurtaramadık zaten. İş yerimizde reklam firmamız vardı. Bir de ozalit firmamız vardı. Reklam, ozalit firmamız ozalit olarak açtık, devam ettirmekteyiz. Reklam firmamızı, makinelerimizi alamadığımız için şu an yöresel olarak da devam etmekteyiz. E, altı yedi aydır bu işi yapıyoruz. Daha önce de zaten deneyimlerimiz vardı. Sürekli yapıyorduk yazın evlerimize falan. Bu işten de şu an memnunuz. İşte içli köfte yapıyoruz burada, mimbar yapıyoruz, tirşik yapıyoruz, turşu, menengiç kahvesi. Yani ne ararsan çoğu içli köfte hepsini yapıyoruz şu an. Tarhana falan siparişleri falan yapıyoruz. Pul biber siparişi.
De bu tirşiyi doğruyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra doğradıktan sonra yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra bastırıyoruz. Sabahında pişiriyoruz. Haftada bir sefer. İyi güzel yani, satılıyor yani.
Ben yani bilmiyorum burada ne kadar kalacağımızı şu an bilmiyoruz yani biz devam edeceğimizi. Buralar her inşaat yapılıyor zaten. Zaten biz yaz boyunca tozun falan içindeydik yani. Çok yapamadık biz bu işi zaten. Biz bu işi toz bittikten sonra hani normal inşaat başladıktan sonra kapımızı örterekten yapıyoruz yani. Çünkü o toz olan hiç bir ortamda olmaz zaten. Şu an dikkat ederekten, şu an bir sıkıntı yok burada zaten. Toz falan yok, kalktı enkazlar. Yapıyoruz, bilmiyorum devlet bizi artık buradan nereye gönderirler, nasıl olur sonucunu bilemiyoruz yani. Ya şu an biz toparlanma evresindeyiz, onu söyleyeyim ben yani. Çünkü hiçbir şeyimiz kalmadı. Makinalarımızı aldık biz şu an tekrardan sıfırdan. Toparlanma evresindeyiz. Çalışıyoruz yani bu şekilde şimdi. Gelin görümce çalışıyoruz biz zaten. Hanif abla bizim çalışanımız zaten. Bir şey yok, sıkıntı yok şimdi. Zaten sekiz yıldan beri ben abimle çalışıyorum. Gene devam ediyoruz depremden sonra da şu an. Eşiyle beraber şu an buradayız.
Hı hı.
Çalışıyoruz.